Dembaş, iyi olduğunuzu umuyor, iyi bir akşam diliyorum. Dünyanın bir numaralı gündemi artık İran. Dünya nefesini tutmuş, İran Savaşı'nın ne zaman patlak vereceğini bekliyor. Kürtlerin de Kürdistan'ın da bir numaralı gündemi Rojava. Rojava'nın ne olacağı, Rojava'daki kuşatmanın, Rojava'daki saldırıların ne yana doğru evrileceği, Rojava'da bir anlaşmanın sağlanıp sağlanmayacağı, bu anlaşmanın içeriğinin ne olduğu, kalıcı olup olmayacağı gibi bir sürü soru Rojava'nın etrafında da dönüp dolaşıyor. İran operasyonu artık kaçınılmaz hale geldi, dönüşü yok. Bugün Çinliler de konuyla ilgili bir uyarıda bulundular. Çinliler bu konularda ketum davranıyorlardı. Perde arkasından İran'ı destekliyor, İran'a askeri malzeme gönderiyor, teknisyen gönderiyor, ekipman gönderiyorlardı. Fakat kamuoyu önünde pek konuşmuyorlardı. Bugün Çin Dışişleri Bakanlığı kaynakları bir açıklama yaptı ve dedi ki Amerika'nın bölgedeki askeri yığınağı bir savaşı kaçınılmaz hale getirebilir dediği bir uyarıda bulundu ve savaşın başlayabileceği mesajını verdi. Herkes zaten bu savaşı dediğim gibi soluğunu tutmuş bekliyor. Dün Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Rubio da konuştu. Bölgede 40 bin askerimiz var. Bunlar İran füzelerinin hedefinde. Dolayısıyla önleyici bir saldırı da yapabiliriz dedi. Rubio Venezuela operasyonuyla ilgili de çok önemli şeyler söyledi. Aslında Venezuela ile ilgili söyledikleri bir yerde İran'a da bir göndermeydi. İran konusundaki Amerika Birleşik Devletleri hedeflerini de ima eder şeklindeydi. Rubio dedi ki Maduro'nun yakalandığı operasyonla ilgili olarak Venezuela'daki askeri operasyonumuz Venezuela'nın Çin'e gönderdiği enerjiyi kesmekti. Venezuela'dan Çin'e giden petrolü ve enerji kaynaklarını kapatmaktı. Öyle de oldu dedi. Aslında aynı şeyi İran'da da yapmak istiyorlar. Çünkü İran'da Çin'in önemli bir enerji kaynağı, oradan alıyor petrolü ve gazı. Şimdi Trump İran'ın da manasını ele geçirmek istiyor. İran'a öne sürdüğü, anlaşmak için öne sürdüğü şartlar çok ağır olduğu için, aslında bir teslimiyet dayatması olduğu için İranlılar bir türlü de müzakerelerden bir çıkış yolu bulamıyorlar. Deyim yerinde ise İran yakayı kaptırmış, kurtulacağı da pek benzemiyor. Fakat İran'la birlikte bölgede bir kaosa sürüklenecek, bu kaosun uzun süre devam edeceği ve çok acılı, sancılı geçeceği de anlaşılıyor. Buna ilişkin olarak da zaten bölge teyakkuzda Suudiler, İsrailler, Türkler, bölge ülkeleri son askeri hazırlıklarını gözden geçiriyorlar. Herkes bu İran Savaşı'na uygun olarak bölgede diken üzerinde hazırlıklar yapıyor ve dediğim gibi bütün saatler artık Füzelerin patlayacağı ana doğru ayarlanmış görünüyor. Çok sürmeyeceği de belli. Bu savaş artık başlayacak ama nerede nasıl duracak kimse onu kestiremiyor. Avrupalılar da bu konuda bir taraflara itidal çağrılarında bulundular. Fakat Avrupa Birliği son aşamada İran konusunda yeni bir adım atma ihtiyacı da hissetti. Bu savaşın öngününde olduğumuz süreçte Avrupa Birliği de bugün İran Devrim Muhafızları Ordusu'nu terör örgütü olarak ilan etme konusunu tartışıyor. Muhtemelen o karar da çıkacak. Şimdiye kadar Almanya'nın, Hollanda'nın, Belçika'nın öncülük ettiği bu karara İspanya, Fransa gibi ülkeler bir parça temkinli, dikkatli yaklaşıyorlardı. Ancak onlar da bu karar tasarısını destekleyeceklerini açıkladılar. Dolayısıyla Devrim Muhafızları Ordusu'nun terör örgütü ilan edilmesi önemli. Avrupa'dan da böyle bir diplomatik ve siyasi destek gelecek Amerika'ya. Onu da bir kaydetmemiz lazım. Farklı gelişmeler de var. Dediğim gibi bölgede çok ciddi bir askeri yığınak var. İsrail ve Suudi Arabistan'ın askeri ve istihbarat yetkilileri Amerika'ya gittiler. Üçlü bir zirve gerçekleşti. Suudi Arabistan'da bir çatışmanın olumsuz sonuçlarını yaşamak istemediği için temkinli davranıyor. Çatışmasız bir çözüm istiyordu fakat o çok mümkün olmadı. İsrail ve özellikle Trump'ın kararlılığı nedeniyle şimdi Suudiler de kendi önlemlerini almaya, bu konuda İsrail ve Amerika ile askeri önlemler konusunu görüşmeye gittiler. Washington'da Axios'un verdiği bilgiye bakacak olursak İsrail, Suudi Arabistan ve Amerika arasında üçlü zirve gerçekleşmiş. Türkiye'nin de bu konuda bir rol üstlendiğini daha öncesinde paylaşmıştım. Türkiye arabuluculuk girişimlerinde de bulunuyor. Çok sonuç alamadı. Erdoğan Pezeşkiyan'la görüşmüştü. İran'ın Dışişleri Bakanı yarın Türkiye'ye gidiyor. Hakan Fidan'la görüşecek Erakçi. Bu konularda uzman olan bölgedeki yeni dizaynın bir ölçüde patronu da sayılabilen Trump'ın Orta Doğu temsilcisi diyebileceğimiz, artık sadece Suriye özel temsilcisi, Ankara Büyükelçisi demek yetmiyor. Tom Barrack'a büyük iş düştüğü de anlaşılıyor. Tom Barrack bölgede mekik dokuyor. Tom Barrack herkesle her şeyi görüşüyor. Son bir kaç gün içerisinde Türkiye'nin Dışişleri Bakanı'yla 3 kez görüştü. Bugün de görüştüler. Az önce görüştüler. Suriye meselesi öncelikli bir mesele tabii Türkiye için. Türkiye aslında bu HTŞ'yi Rojava'nın üzerine, SDG'nin üzerine bu kadar hızlı sürmesinin sebebi de o İran operasyonu. Bir ön almak istiyorlar. Bölgede Ortam karışmadan, dengeler sarsılmadan, bölge yeni bir çalkantının içine düşmeden şimdi Türkiye kendi önlemlerini almaya çalışıyor ve hem Suriye'de hem Irak'ta askeri olarak hazırlıklarını sürdürüyor. Önemli ölçüde yine güç gönderiyorlar. Suriye'ye bugün de askeri takviye yaptı Türk Silahlı Kuvvetleri. Güney Kürdistan'a da yapıyorlar. Sınır bölgelerine ciddi yığınak yapmışlar. Orduları onların da Kürdistan'dan sorumlu ikinci orduları teyakkuz durumunda. Her türlü hazırlıklarını onlar da tamamlamışlar. İsrail'le birlikte, Suudi Arabistan'la birlikte, Amerika ile birlikte İran operasyonuna dönük hazırlıkların içinde yer alıyorlar. Fakat kamuoyuna dönük olarak da arabulucu mesajı vermeyi de ihmal etmiyorlar. Dediğim gibi ikili oynadılar ama en sonunda Amerika ile birlikte hareket etme kararı verdiler. Şimdi Amerika'nın peşinden onlar da bu süreçte Kürdistan'ı kuşatmanın, Kürtleri bastırmanın, bu Orta Doğu'nun yeniden yangın yönüne döneceği önümüzdeki bu birkaç yıl içerisinde Kürtlerin bir bağımsız özne olarak, Kürdistan'ın bir bağımsız devlet olarak ortaya çıkmasını engellemek için her türlü önlemlerini almaya, her türlü faaliyetlerini sürdürmeye çalışıyorlar. Türkler tabii ki erken davrandılar. Kürt siyaseti bu konuda çok geri kaldı, çok geç kaldı. Kendi işlerindeki sorunları zamanında çözemediler, birliklerini geliştiremediler. Bunu yıllardır söylüyoruz çünkü bugünlerin geleceği üç aşağı beş yukarı herkesin malumuydu. Gözü göre göz göre geldi. Yani gizli kapaklı değil bu İran operasyonu. 7 Ekim 2023'ten sonra Orta Doğu'da neyin ne olacağı aslında 24 Ekim'de ortaya çıkmıştı. Netanyahu bunu itiraf etmişti, İsrail Cumhurbaşkanı söylemişti, uluslararası medyada bu konudaki uzmanlar, stratejistler yazıp çizmişti. Orta Doğu yeniden şekillenecek, yeni bir Orta Doğu olacak, yeni bir bölge olacak denilmişti ve burada elbette Kürtlerin de kaderi yeniden çizilecek. Bu çok net belli. Fakat işte bu tarihsel dönemde Kürt siyaseti bir parça atıl kaldı, yetersiz kaldı. Kendi sıkıntıları nedeniyle de ondan beklenen hamleleri gerçekleştiremedi. Fakat işte tehlike de geldi, kapıya dayandı. Bundan sonra ne olacak onu bekliyoruz. Kürt toplumu bu tehlikenin farkında olduğu için birlik konusunda, ulusal refleks konusunda, Kürtlerin Orta Doğu'da bir yerinin, bir statüsünün olması konusunda önemli, olumlu bir performans sergiliyor. Halk sokakta direniyor. Kürdistan'ın dört parçasında da, diasporada halkın direnişi sürüyor. Tabii işte bunun siyaseten ne tür sonuçları olacak? Orada sorumlularının düşünmesi ve bu konudaki adımları bir an önce atmaları gerekiyor.
Türkiye sadece Güney Kürdistan'da, Suriye'de, Rojava'da değil, İran Kürdistan'ında da, Rojhelat Kürdistan'ında da bir rol üstlenecek gibi görülüyor. Orada da Kürtlerin önünü kesmek de bir hedef. Tabii bu İran'daki yangının bölgeye yayılmasını önlemek de bir amaç. O Amerikalıların ve NATO'nun, Batı'nın önüne koyduğu da bir amaç. Senaryolara bakacak olursak Rojhelat Kürdistan'da, yani İran'ın batısında, Azerbaycan ve Kürdistan eyaletlerinde bir tampon bölge, uçuşa yasak bölge oluşturulması gibi hedefler de var. İran'dan gelen göçün önlenmesi konusunda Türkiye'nin Savunma Bakanlığı da bugün açıklama yaptı. Hazırlıklarımız sürüyor dedi. İran'dan bir göç, kitlesel bir göç önlenmek isteniyor. Bunun için de uçuşa yasak bölge, bir tampon bölge kurulmak isteniyor. Bu orada da bekçilik görevi Türklere verilmek isteniyor. Bu tür senaryolar da konuşuluyor. Bunlar da muhtemel gündeme gelebilir. Zaten İran'ın batısında hava savunma sistemlerini İsrailliler geçen Haziran'daki çatışmalı süreçte bir iki gün içinde devre dışına bırakmışlardı. Yani Birleşmiş Milletler kararı olsa da olmasa da fiilen İran'ın batısını İran'a kapatabilirler. Zaten bu saldırı sonrası İran'ın ayakta kalabilecek gücü olacak olmayacak o da çok bilinmiyor. Çünkü hazırlıklara bakacak olursak bölgedeki askeri mevcudiyete, Amerika'nın yaptığı yığınağa, gönderdiği gemilere, denizaltılara, uçaklara bakacak olursak uzun süreli yıkıcı bir savaşın gündemde olduğunu söyleyebiliriz. İşte bu dönemde Rojava ile ilgili gelişmeler de çok büyük bir önem kazanıyor. Rojava'da geçen gün, önceki gün daha doğrusu yeni bir gelişme yaşandı. Onu sizinle paylaşmıştık herhalde. Mazlum Abdi beraberinde İlham Ahmet'le birlikte yeniden Şam'a gitti. Şam'da bir görüşme daha oldu. Son bir görüşme oldu ve bu görüşme sonrası şimdiye kadar henüz SDG'den, Rojava Özerk Yönetiminden bir açıklama gelmedi. Suriyeliler 18 Ocak Anlaşması temelinde, anlaşmanın uygulanması temelinde yeni bir uzlaşının sağlandığını söylediler. Onlar bir takım şeyler söylediler ama ne kadar doğru bilmiyoruz. Bugün yine Barak bir açıklama yaptı az önce. Barak da diyor ki 18 Ocak'ta sağlanan anlaşmanın işbirliği içinde uygulanması konusunu destekliyoruz. SDG ile Şam arasında 18 Ocak'ta varılan anlaşmanın uygulanmasını destekliyoruz diyor. Entegrasyon anlaşmasından söz ediyor. Fakat dediğim gibi Rojava'dan henüz bir açıklama gelmedi. Anlaşmanın içeriği çok merak ediliyor. Anlaşmanın uygulanıp uygulanamayacağı da çok merak ediliyor. Çünkü bu arada yani Mazlum Abdi ve İlham Ahmet Şam'dan döndükten sonra da aslında birinci öncelik ateşkesin kalıcı olarak sağlanmasıydı. Kısmen olsa yani uyuluyor bazı bölgelerde ama ateşkese uyulmadığı da görülüyor. HTŞ güçleri fırsatını buldukları yerlerde saldırıyorlar. Haseki bölgesinde, Çılağa bölgesinde de bugün drone saldırısı vardı, İHA saldırıları oldu. Yani saldırılar da peyderpey devam ediyor. Kuşatma sürüyor, sevkiyat sürüyor. Türkiye'nin bölgeye gönderdiği askeri sevkiyat çok yoğun. Dolayısıyla anlaşma uygulanmasa, anlaşmayla ilgili karşılıklı beklentiler karşılanmasa çatışmaların yeniden başlama ihtimali var. Kobani tarafında da Türkiye'nin tank mevzileri kazdığı söyleniyor. Bugün Mezopotamya Ajansı'nda vardı, görüntüler de vardı. Dolayısıyla Kobani'ye ve Rojava'ya saldırmaları imkan dahilinde, yani o da bir ihtimal olarak ortaya çıkıyor. Zaten anlayabildiğim kadarıyla bölgede bu İran savaşının başlayacağı günlerde Türkiye ordusuna, Türk ordusuna, Türkiye'ye İran'da, Irak'ta, Suriye'de bu kaosu yönetme, bu kaosu çevreleme gibi bir görev verildiği de anlaşılıyor. Dolayısıyla Türkiye'nin önünün açıldığı da gözleniyor. Suudilerin de bu konuda Türkiye ile eskisinden daha farklı olarak işbirliği içinde çalıştıkları anlaşılıyor. Zaten bu Suriye meselesinde Kürtlerin bu kadar sıkıntılı bir pozisyona düşmelerinin bir nedeni de Suudiler. Suudiler de hem Şara'dan yana hem de bu dayatılan konsepti Amerika'nın, Trump'ın Suriye'nin yeniden inşasıyla ilgili ortaya koyduğu doktrini destekliyorlar. Onlar da Şara'ya açık destek veriyorlar. Yani Katar'ın yanına Suudiler de başından beri zaten Şara geldiğinden beri geçtiler ve şimdi onların da verdikleri desteğin Kürtler açısından bir takım sıkıntılar ürettiği anlaşılıyor ki bu da en çok sahada Suudilere bağlı, Suudiler tarafından sevk ve idare edilen, Suudilere yüzü dönük Arap aşiretleri, Sünni aşiretler açısından bir sıkıntı yaratıyor. Bunun sadece Suriye'de değil, Irak'ta da sıkıntılar yaratacağı anlaşılıyor. Bölgedeki gerginliğin yeni çatışmalar üreteceği de görülüyor. Bu çatışmaların Haşdi Şabi ile Sünni Arap aşiretleri, HTŞ güçleri arasında olma ihtimali çok yüksek. Fakat işte Kürtler bu savaştan kendilerini nasıl esirgeyecekler? Kürtler Türkiye'nin, HTŞ'nin yeni saldırılarına nasıl bir karşılık verecekler? Direnecekler, orası başka da ama nasıl? Sadece Rojava'daki güçleriyle mi? Peşmerge güçleri, Güney güçleri bu konuda, bu süreçte diğer güçler birlikte nasıl bir tepki verecekler? Çok hayati bir mesele olarak ortaya yerde çıkıyor. Şimdi böyle bir dönemde siyasi meseleleri çok tartışmanın da anlamı yok. Çünkü dediğim gibi bu savaşın sonuçları her şeyi belirleyecek. Eğer bu savaşta Kürtler ayakta kalabilirlerse, güçlerini koruyabilirlerse savaşın sonunda kendilerine bir yer, bir statü elde edecekler. Bu kaçınılmaz. Öbür türlü öyle anlaşılıyor ki küresel sistem Kürtleri evet tasfiye etmek, yeniden karanlığa gömmek mümkün değil. Fakat Türkiye'nin himayesinde Türkiye'ye biat etmiş, Türkiye'ye bağımlı alt bir seviyede tutan bir statüyle yeni statükoyu inşa edebilirler Orta Doğu'da. Bu plan zaten Amerika'nın geçmişten de beri uygulamaya çalıştığı bir plandı. Bunu da önce Özal'a da önermişlerdi. Özal kabul etmemişti. Ama şimdi şartlar değişti. Türkiye'nin bölgedeki emelleri, iştahı da kabardı. Bölgede Şii denklem zarar görünce, İran gerileyince ve sıkıntıya girince Türkiye'nin de önü açıldı ve İran'dan doğan boşluğu bir parça da tabii yine İsrail ve Suudi Arabistan desteğiyle yine onlarla işbirliği içerisinde öyle diyeyim, Türkiye'nin doldurması, Türkiye'nin de orada aktif olması konusunda bir uluslararası konsept yürütülüyor. Dolayısıyla bu konsepte gözümüzü çevirmek lazım. Bununla ilgili mücadele etmek lazım ve Kürtlerin birliğini, Kürtlerin askeri ve siyasi birliğini gerçekleştirerek bu yangından salimen ya da daha az zararla çıkmalarını sağlamak gerekiyor. Dolayısıyla böylesi bir günde o çok siyasi tartışmalara, iç didişmelere hiç girmenin gereği yok, anlamı yok. Onlar çok büyük zarar verecek. Kürtler bu badireyi atlatırlarsa önümüzdeki günlerde tartışacak, konuşacak çok şeyleri olacak. Fakat bunu atlatamaz. Bu sürecin altında kalırlarsa Kürtlerin birikimleri, ödediği bedeller bir enkaza da dönüşebilir. Dolayısıyla gerçekten hayati bir dönem ve bu dönemde Kürt milletinin göstermiş olduğu o birlik, birlikte mücadele, birlikte direniş yolundan gitmenin dışında Kürtlerin önünde herhangi bir yol yok. Rojava şimdi en önemli, en ciddi sınav yeri. Rojava geçilirse bu Rojhelat'a kadar gidilir ama Rojava'da bunlar kırılırsa farklı bir denklem gündeme gelebilir.
Anlaşacaklarını çok sanmıyorum ama dediğim gibi bir anlaşma olsa bile uzun soluklu olmaz. Fakat bu yangın bitinceye kadar, İran Savaşı'nın etkileri geçinceye kadar ki o da yıllarca sürecek, en azından bir çatışmasızlık durumu olsa Kürtler açısından iyi olur. Kürtlere faydası da olur. Dediğim gibi bakalım göreceğiz. Birkaç gün içerisinde yeni bir güne, yeni bir döneme, can yakıcı bir sürece uyanacağız. Ne yazık ki. Yeniden görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi bir akşam diliyorum.